Allah Allah, ne diyorsun ya?
Paylaştığınız tek şey story. Onların hepsi hikaye. Gerçek olan tek şey Kolpaçino.
Alacağım hepsini, evet, sıfır kesinti. Sabah stüdyoda kayıt, gece esinti. Koydum çıktığın yere ve sesin kesildi. Parayı bulacağım dedim, bu da kesindi. Kolundaki esko model, durumu rezillik. Kendine kıyaslama hiç, farklı benim ligim. İbo Saras, İbo yapar beat'i. Yazdım 16 bar ve am koydum easy. Her şey hızlı gelişti ve kolay, taktım Rolex'i. Buluyorsan ağzı bozuk söyle kızın sevmesin. Fazla açık sözlüyüm, evet, seni hiç sevmedim. Siktir ederim hepsini geçtiğimde hevesim. Anlat dinliyoruz anlat, hay Allah Allah. Koca İstanbul size mi kaldı lan yarram? Bilgin olsun sadece art niyetim yok valla. Senin kıza koydum suratına atıp balgam. Anlat dinliyoruz anlat, hay Allah Allah. Koca İstanbul size mi kaldı lan yarram? Bilgin olsun sadece art niyetim yok valla. Senin kıza koydum suratına atıp.
Sürü gibi ailem ve kararımda tekim. Çok mu merak ettin nasıl doluyor bu cebim? Her yerimde dövme var. Bir acayip tip insana nasıl baktı o karılar. Big money flipping. Akar kanınız olur suratımız buz. Sana soran olmadı o bir sus. On numara salaklara yatıyorsunuz. Bizi yokladınız, uzatmaya oynuyorsunuz. Konuştum defalarca, bu sefer konu farklı. Gırtlağıma düğümledim, söyleyeceğim yarım kaldı. Karşımızda durabilen bir tane adam var mı? Zaten bir tek intikamı benden bir kadın aldı. Kazımadım kopardım bu tırnaklarımla bra. O yüzden yapışırım gırtlaklarına. Belki sana davranırım çıkmam yarına. Ve de güvenemem büyük şehrin kaltaklarına.
Anlat dinliyoruz anlat, hay Allah Allah. Koca İstanbul size mi kaldı lan yarram? Bilgin olsun sadece art niyetim yok valla. Senin kıza koydum suratına atıp balgam. Anlat dinliyoruz anlat, hay Allah Allah. Koca İstanbul size mi kaldı lan yarram? Bilgin olsun sadece art niyetim yok valla. Senin kıza koydum suratına atıp balgam. İçeriye harbi pislik, sokakta vizyonda. Göremezsin bunu ondan televizyonda. Ekip bakıyor yoluna, olur bizi yorma. Oynuyoruz amcalarla orada burada şurada. İnan okumasam da ne kitap ne gazete. Beat'i bombalarım sanki üç boş konuşmayı bırak gel mahalleme kastet. Bana kep diyen o kafanı kim mecazen. Piyasadan dek herkese tıraş tripler. Etrafını sarı dolar çıkarcı herifler. Birinde omurga yok ya kıvırtır ya titrer. Kahpeler yemler ama Batu yemez.
Suratına atıp.
Allah Allah, ne diyorsun ya?